Bayağıdır da bir Alucard oynamıyoruz ha, iyi gelir. Böyle bir özlemişim ya.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Obi-Wan Kenobi, babaannenin Yellow. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Teşekkürler. Kim kime base base atıyor lan? Biraz mikrofondan uzaklaşmıştım, o yüzden sesim kısılmış olabilir. Şimdi toparladık dayı.
Ha şimdi geliyor mu?
Geliyor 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 geliyor.
Alucard'ın en iyi kostümü bu ya.
Değil mi?
Evet,
Oyundaki en iyi işbirliği olabilir ya.
bence de.
There's too much at stake.
De.
Şey de ko- güzel. C C'ninki de güzel.
Devamı da gelse güzel olur. Benim en sevdiğim şey Argus.
Evet. Başka kim vardı? Cyclops, Argus.
Güzel fiske kimi? Ama var ya, elinin böyle ayarları var ya, böyle ayarları, böyle ince noktaları böyle böyle.
Ya bir tane şa- can basıyorum can can.
Böyle. Böyle var ya. Bana
Ne yapayım yani? Ne yapayım?
basma. Babaannenin ilgili fanteziler kurdurtma bana akşam akşam.
Ee, kocasını da, <laughs> torunlarını da.
<laughs> Yapacağınız işin. Kim sola kill attı lan bizden?
But you will never
Güzel. Van Van sola kill dızlamış. Ben dört oldum, alt koridordayım. Ee, onun tankı da burada galiba, Florin'i, ama keseriz. Yok, Florin bir de dönmüş. Kim bunların ormanı? Gus gelecek buraya.
Kanka biz üstte mi gidek, senle mi gezek?
Ben de gezin. Buraya Gus da gelecek çünkü o rotasyonu böyleydi sanıyorum ki.
Divide your
Aynen bak.
Aha, gördü bizi.
Ama işte görüş verdiniz, o beni üzdü.
Some might argue that the strongest defense is a swift and decisive offense.
Turtle'a gidelim arkadaşlar. Vakit kaybettik.
Koş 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 koş. Aha. Ağzına tüküreyim senin. Aha ölme lan.
Peki abi.
Adamın adı Evligus.
Peki abi.
The enemy has slain the turtle.
Adam öne geçti. iki kill güzel dızladı. Şimdi Uranüs'e aslında dur bakayım ya. Şöyle başlasam ben. Ben bir kargı başlayayım moruk. İyi gider. Çünkü Angela'mız olduğu için.
Dört oldum kanka.
Tamam. Ünivers bu arada Uranüs'ü manyak etti.
Aha. Kanka bunlar hep pusuyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Senin ben... Ben burada on beş stack kasmaya çalışıyorum. Adam son vuruşları alıyor. Kardeşim sal da güçlenek.
Aşağı geliyorum. Hatta aşağı gelmiyorum. Aşağı geliyorum.
Ultim yok.
Tamam, burada bekliyorum ben. Gelen olursa diye. Gördü beni. Neyse Günüver şeyi dövüyor. Oraya fazla çıkmayalım o zaman ya. Uranüs'ü bayağı bir dövüyor. Ama çıkman lazım artık. Abi ben yukarı gidiyorum. Adamlar aşağı oynuyor. Ben aşağı oynuyorum. Adamlar yukarı oynuyor. Ben nereye gidersem tam ters rotasyonu yapıyorlar.
Force gives me power. I have the high ground.
Smite attı. Lord'a gidebiliriz. Alucard'da oynuyorsun, çağırmıyorsun abi. Alucard adamdır kardeşim. Smite yok. Siz Turtle tarafına geçin, geliyorum hemen.
Kanka benim tuşa basmamdan çok ses geliyor mu?
Yok ama ses geri yankı yapıyor bana bazen. Kulaklığı çıkarttın galiba.
Tamam. Şarjı bitti, değiştireceğim şimdi.
Kulaklığımın şarjı bitti. Kankam smite'ın yok, ne yapıyorsun ya? Van Van sen de şu adamı biraz darlama da gelsin be, açılsın be.
Very impressive.
Bravo, iyisin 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 kardeşim, iyisin. Yok abi. Buna kule altı gireceğiz ya da gireceğiz yani, başka çaresi yok. Bu burada kalacak. Başka türlü olmuyor.
Now, let's get a move on. We've got a battle to fight here.
Abi dakika beş olduğu için şuraları bir temizliyorum. Kanka kargı var. Aklını alırım senin.
There's too much at stake here.
Helal lan sana.
Force gives me power. Very impressive. I have the high ground.
Ya ay fiskeniz bitmiyor. Safınız bitmiyor. Onlara bir kule altı denesem mi diyeceğim de sarısını yeni bastı gerçi o, değil mi?
Buradalar. Hiç, hiç, hiç muhatap olma, gel. Farmlamaya devam. üç dokuz yüz farmım var. Birazcık farm duvar dızlamam lazım.
Now, let's get a move on.
Baba Lord verdi bay, hazır olun. Uranüs müydü lan o?
Hello there.
Gus'muş. Aha Van Van ölecek. Hepsi burada. Aa Van Van ulti açtı lan, süpersin.
Force gives me power. You can kill me, but you will never destroy me. I have the high ground.
Oradalar. Ölmeyin. Süpersin kanki. Nice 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 nice. Nice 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 nice. Kardeşim nice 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 nice. Varati birazdan veririm baby. Aa sağımda biri var lan. Lan Clint. Adamsınız adam. Baba Alucard açılıyor. H D izle, full izle.
Force gives me power.
Aa cana bak lan Flo'daki. Ha geldim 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 geldim. Ah sen nereden geldin be?
Some might argue that the strongest defense is a swift and decisive offense.
Başaramadık abi, olsun. Olsun olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Skill is the child.
Bu arada iyi farmladık yani sıfır birden beş iki bizimkileri iki saldı. İyi topladık. altı bin iki yüz farm var yani, hiç fena değil.
Be mindful of your thoughts, they betray you.
Sizinkini ulti atana kadar öldü.
Olsun. Ama Van Van da iyi iş yapacak birazdan. Abi Uranüs'ü es geçip arkadan birini çıkartmaya çalışsak. Şimdi oraya doğru gitsek arkası kalabalık.
A great leap forward often requires force gives me power.
Güzel. Kus arkamdaydı.
Ormana smite attım bu arada.
Yok şeye vurdu ya. Uranüs'e de vurdu. Smite'ım yok. Gusion buralarda bir yerdeydi ama canını fullemiş midir? Bakalım.
I will do what I must.
Saldır abi. yedi saniyem var ona göre. Güzel. Şimdi tam öyle ölürken şey geldi. İkinci balta geldi, o kurtardı biraz orayı.
This is going to be easy.
Yoksa sıkıntı yaşayabilirdik. Abi işlemiyor Alucard'a ya bir süre sonra. Uranüs de bayıldı.
I have work.
Buraya kule altı deneyebiliriz. Darlarız yani minyonlarla birlikte. En fazla sarısını basar. Girene kadar bayıldım be.
Öldün lan.
Evet.
Bir de ulti attım yani. <laughs> Yoksa ölmüştün şu an.
Muhtemelen. Buralarda bir yerde çıkabilir mi?
Kanka buna üçüncü item şey alıyorlar.
Kanat alıyorlardır ya da Midas.
Midas.
Very impressive.
Ben sevmiyorum o Midas'ı ya.
Sevmiyorum da öldürtmüyor be.
Yok be, ölüyorsun gene de. Bitmeyenden sonra genelde çıkıyorum ben Midas'ı. Ama rakipte tank çok varsa almıyorum.
Some might argue that the strongest defense is a swift and decisive offense.
Aman sana bıraktım ama pasiften bana vurdu kardeş. Bence zorlamayalım. Şimdi alabilirim bak Midas'ı.
Always on the move.
Ben biraz da itiyorum. Güzelsiniz. Güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Kanka ultin kime gitti? Ve kaç saniye?
Angela'da, ay şeyde, Van Van'da yirmi sekiz saniye.
Oo, ona göre agresif yapacaktım da. Neyse.
Be mindful of your thoughts, they betray you.
Şimdi şu Midas da gelirse dalacağım bodozlama.
Orada on bir saniye var ultime. beş saniye var.
Hello there.
Okey. Benim dokuz yüz seksen farmım kaldı. Bunu nereden alabilirim? Şu yukarıdan alabilirim.
Karadır bu.
You can kill me, but you will never destroy
Gel bakalım. yüz buradan, elli buradan, yüz yirmi buradan. Ben, bunlar bana pusu atar mı acaba? Helal, güzel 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 ama olmadı, başaramadık diyor abi diyor, neyi başaramadın diyor abi.
I will do what I must. There's too much at stake here.
Farm önemli arkadaşlar.
Force gives me power.
Oo. Otoguso. Güzel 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 güzel. Şimdi canı fullüyorum ben buradan. Lord'u alalım abi direkt. Ben gidiyorum Lord'u almaya.
Force gives me power. I have the high ground.
Oha, Lord'un babaannesi kaydı. Birebir mi? İyi, fena değil. Benim Midas geldi bu arada. Misilleme dahi olsa seninle birlikte Uranüs'e fena vuruyoruz.
Force gives me power.
Yapma be Volkan be kardeşim be. Yakıştı mı be?
Mıydı?
Yapma Volkan, yapma Rüştü.
Ay, ay, Angel ilk defa piresini ulti attı harbiden.
<laughs> Nasıl hadi babası diye ulti diye atmaydı. Şimdi abi bir kişileri yok, şurayı göndersem.
Evet. Ati. Benle çok uğraşıyorsun Ati.
Şimdi ben seninle uğraşacağım. Video kaydının içine etme güzel kardeşim.
Ay pardon, pardon.
Bırak onlar orada kalsın. Banlayın bunu.
A great leap forward often requires taking
<laughs> Lan Blue'yu bırak. Atma atma. Ben at deyince atarsın. Yok, şu an girebilecek pikimiz yok.
Force gives me power. I have the high ground.
Öf.
Ya boşuna bunu oynamıyorlar kanka yani.
Öf yani baba öf.
Force gives me power.
Baba diyor öf, yandı ortalık diye. <laughs> Abi fenasal bir çar ya. Gerçekten Angela ile birlikte şu an metada yüksek etkisi var. M V P'yi kapmışız.
Bence de.
on üç iki üç gayet iyi abi. altmış yedi K hasar müthiş.